Müziği kapat!
Nevizadeler buraya kadarmış. Şov bitti.
Komiserim, Firuz'un yerini tespit ettik. Baskına gidiyoruz.
Haftalardır bu adamı arıyoruz. Adamın yerini tespit ediyoruz. Senin umurunda bile değil Ceyhun. Bardan pavyondan topluyoruz seni. Nişanlının ailesiyle senin ailen de oradaymış. Ne işin vardı o barda?
Müdürüm dedim ya, bir işim vardı. Önemli bir işim vardı.
Özel hayatınızdaki hiçbir şey teşkilattan önemli değildir. Esra, senin için de aynı şey geçerli. Bir daha olmasın.
Ama müdürüm gerçekleri bilmiyorsunuz ki. Ceyhun anlatsana.
Tamam Esra, uzatmıyoruz. Önceliğimiz Firuz.
Bak şimdi. Sanat dediğin form bir işe yaramalı. Bak. Gördün? Sanem. Ne yapıyorsunuz? Elif ne yapıyor?
Sömestrde ya, karnesi de iyi olunca hanımefendi ders çalışmayı bıraktı. Doğum gününü arkadaş tayfasıyla kutlayacakmış bir yerde.
Ha. İyi kutlasın kutlasın. Eve gelince bana bir haber ver, tamam mı?
Tamam canım. Bye.
Nevizadeler öğrenci mi ya? Onlar niye sömestr yapıyorlar? İptal ettiğimiz ne? Yarın işlerini vereceğiz. Hazırlıklı olup gideceğiz, tamam mı? Bundan film de izlenir lan böyle. İnternetten dizi izleyeyim.
Göm göm Tuncay göm. Senin ağzın doluyken konuşmadığın zaman çok daha tatlı bir insan oluyorsun.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biz şu Cila'yı çok hak ettik. Çok hak ettik biz şu Cila'yı. Bakın Ceyhun dışında biz acayip güzel babaladık durumu. Ben size söyleyeyim.
Ya millet harbiden anasının yanında konuşamazdık ya. Neyin peşinde sizce bu? Ne diyorsunuz olaya?
Vallahi bilmiyorum ki. Geldi geldi. Nevizadeler oyun bitti dedi. Sonra döndü gitti.
Ama abi sanki yakalamaya gelmiş gibiydi. Ben bayağı tırstım ya.
Yok artık canım, daha neler. Onun için delil lazım.
Yaktık ya bütün delilleri lan.
Vallahi benim içime sıkıntı dolaştı yani. Bir an evvel Kandemir abi şu Elif'i falan bıraksın gidelim bu evden.
Kardeşim hemen nereye gidiyoruz ya? Kandemir abi zaten Firuz'u ispiklemiş. O yakalansın öyle gideriz.
İspiklemiş mi?
İspiklemiş tabii.
E tamam arkadaşlar o zaman. Bizim ihbarımızdan sonra çat yakalamaya gitti Ceyhun demek ki Firuz'u. Aha.
İnşallah öyledir.
Öyledir öyledir. Ya biz canımızı sıkmayacağız artık işte. Bu evde, bu mahallede durmak için bir sebebimiz kalmadı diyeceğim. Yine paşa paşa burada kalacakmışız gibi hissediyorum. Biz eğlenmemize bakalım, keyfimize bakalım be.
Ay ben senin ağzını öpeyim be.
Hadi inş.
Bana bak maşallah sana. Hep dışarıda mı eğleneceğiz ya? Şu oyunu getireyim de oynayalım.
Ne oyunu kız?
Ay oyun işte çok güzel. Yeter artık evimizde çok eğleneceğiz. Hadi. Board game. Hemen geliyorum.
Şimdi buranın arkasında gizli bir oda var. Biz Esra'yla oraya gidiyoruz. Siz ikiniz bizle geliyorsunuz. Üçünüz arkayı dolaşıyorsunuz. Bakın gözünüzü açık tutun ha. Tamam mı? Hadi. Cümleten merhabalar. Fazla söze gerek yok herhalde. Tutuklusunuz.
Etrafınız sarıldı. Atın silahları, atın!
Oğlum ne yap? İndirsenize silah. İndirin, indirin. Türk polisine silah tutulur mu? Ne yapıyorsunuz oğlum? Kusura bakmayın. Ben size bir şey ikram edeyim. Hava soğuk, sıcak bir şey, çay kahve. Daha da soğuk aslında iyi gelir bir konyak. Ama şimdi siz görev başında içmezsiniz de.
Bu da şakacı. Firuz, hadi tutuklusun. Gel düş önümüze.
Firuz? Tüfekçi. Tanıyorum. Çok delikanlı adam. Çok harbi adamdı yemin ederim. Yani Allah taksiratını affetsin öldü o. Ben Ahmet Yılmaz. Da şimdi silah var. Son.
Her kimsen. Firuz ya da Ahmet fark etmez. Sorguda anlatırsın.
Ya hiç sana yakışıyor mu damat ya? Şehriban Hanımcığım şu halini görse ne yapar? Nasıl üzülür kadın?
Sen nereden tanıyorsun lan beni? Ha?
Tanırım ben herkesi. Nevizadeler göndermedi mi sizi buraya?
Nevizadeleri de biliyorsun demek.
Firuz, onumlu bilmem. Tutuklusun, her şeyi sorguda anlatırsın. Hadi.
Tutuklusun. Ne yapalım o zaman ben joker hakkımı kullanacağım. Telefon jokeri. Kullanabilir miyim? Bu iş telefonu. Bu özel. Direkt cebini arayacağım. Arkadaşım. Selamun aleyküm sayın müsteşarım. Sıhhattesiniz inşallah. İyiyim iyiyim ben de. Yok sayın müsteşarım. Allah izin vermedi gidemedim yahu. Real Madrid'in maçına. Duydunuz değil mi efendim olanları? Duydunuz değil mi? Sen maçı kaybet. 4 tane yemişler. Sonrasında da git eve. İnsan bir üzülür, bir şey yapar gider. Yok alkollü, eğlenceli öyle doğum günü kutlamaları falan şeyden. Hı hı.
Başlatıyorum.
Ben kuzu kestim. Neyini yemem?
Etini.
Tamam çünkü neyim ben?
Gerizekalısın Bahadır'cığım. Koyun yenmez mi? Mis gibi pirzolası vardır onun.
Ya Yaren diyelim ki yemiyorum yani. Kim yemez onu?
Ben de onu diyorum abi. Kim yememezlik yapar? Herkes yer onu.
Süre bitti.
Arkadaşım hayatta anlatamazlar bunu. Hayatta. Başladı.
Akşamına hatunla beraber oldun. Sonra geldin diyorsun ki neyi çok güzeldi?
Muamele!
Ay yeminle iğrenç bunlar be.
Allah Allah, oyunda mı oynamayalım ya?
İnsan neyle yürür?
Aşkla abi, aşkla yürür insan.
Ya hayır, neyle yürür?
Ayak.
O ayakların üşümemesi için böyle yumuşak bir şey olur.
Koyun, koyun abi.
Ya yani salak mısın? Ne alakası var koyunla ya?
Hayır, koyun değil Yarencim. Daha küçük bir şey olur böyle hani.
Küçük, küçük kuzu.
Bunu nasıl anlatacağım ben ya?
Hadi hadi, çenesi düşük, anlatırsın hadi.
Şimdi Magellan'ı nasıl bilirdiniz?
Hamdolsun iyi bilirdik. Ne bilelim lan?
Ya öyle değil ya. Magellan yani. Magellan neye düşkündü?
Karıyı kıza falan mı düşkün?
Ya ne karısı kızı ya? Teknede adam.
Ya belki deniz anası deniz kızı.
Ya deniz kızı falan yok. Burada nereye gidiyor? Nereye? Hangi doğrultuya gidiyor? Kim için gidiyor?
Ya niye gittiğine ne... Ya tamam abi sen anlatma, anlatamıyorum.
Ne güzel anlatıyordum ya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Elif'ciğim sen nereden geliyorsun?
Hocamla doğum günümü kutladık anne.
Öyle mi? Ama arkadaşların olacağını söylemiştin bana.
Sürpriz yaptı hocam.
Ben de Elif'in arkadaşı sayılırım değil mi Elif?
Hocam her şey için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki doğdun.
Elif'ciğim sen içeri geç bakayım. Seninle sonra konuşacağız. Sen de eşlik et ona. Ne yaptığını zannediyorsun Kandemir?
Kızımın doğum gününü kutladım. Bundan sonra da kutlayacağım.
Onun da Ahmet'e yaptıklarını söyleyeceğim. Sen her şeyi mahvetmek mi istiyorsun?
Her şeyi mahveden Ahmet diye bildiğin o adam. Zaten bu gece bütün gerçekler ortaya çıkacak.
Ne diyorsun sen? Yoksa Elif'e bir şey söyledin mi?
Sen bu gece o adamın kim olduğunu öğreneceksin. Başıma gelen bütün felaketlerin sebebinin ne olduğunu anlayacaksın. Elif'e bütün gerçeği birlikte anlatacağız.
Kandemir.
Hı hı. Ne yapayım? Koca müsteşar suratını mı kapatayım? Ayıp. O zaman benim bir maruzatım var. Şöyle ki bir asılsız sanıyorum. Böyle bir hata yapmaz çünkü Türk polisi. Asılsız bir ihbar almışlar diye tahmin ediyorum. Beni iş yerimden, iş yerimin şeyinde o çok güzel bir yer yaptım. Oradan beni almaya geldiler. Gelmişler yani arkadaş. Sorgu gözaltı mı alacaklarmış? Sorgu da. Ha. Onu artık. O zaman ben hiç söylemeyeyim, vermeyeyim şimdi telefonu arkadaşımıza. Siz müdürümü ararsınız benim. İnşallah, inşallah. Cuma'ya görüşeceğiz inşallah, inşallah. Allah razı olsun. Ne yapayım? Koskoca müsteşar ne yapayım istiyorsunuz yani? Şimdi size bir ihbar geldi, normal. Siz de kalktınız, Türk polisini aldınız. Buraya yanıma geldiniz. Benim gibi namuslu, şerefli, vergisini günü gününe ödeyen, en ufak bir açığı olmayan bir insanı gözaltına almaya geldiniz. Ya olacak iş mi böyle? Hadi onlar böyle bir ihbarı yaptılar diyelim. Siz nasıl acaba bu ihbara inanıp da böyle bir hatayı nasıl yaparsınız ya? Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Diye girmedim ben lafa. Ahmet Yılmaz dedim ben. Sonra şey yaptım yani.
Ne konuştu ya?
Ne konuştun be Firuz? Ya altı üstü bizimle bir sorguya geleceksin. Olmadı bir müebbet edeceksin.
Müebbet. Güzel espri. Vallahi çok güzel. Tamam peki. Elleri de kaldırayım. Havaya uysun. Yavaş cana. İdealist polis. Öğretemedim lan size. Yemin ediyorum. Biraz ibret alın. Görev aşkı nasıl bir şey bir görün.
Hala konuşuyor ya. Hadi yürü artık, yürü.
Tamam.
Anlıyorum efendim, anlıyorum. Belli ki bir yanlışlık olmuş. Evet, evet. Ben hemen duruma müdahale ediyorum.
Müdürüm, Firuz Tüfekçi, namı diğer Ahmet Yılmaz. Tutukluyoruz.
Sen öyle san. Gidiyoruz.
Aa.
Hani gözümüzün önünde aradı ya müsteşarı, biraz alenen olmuyor mu?
Ceyhun, ben ne diyorsam o. Beyefendiden özür dileyin. Ekip arkadaşlarını topla, çıkın buradan.
Yok artık ya. Müdürüm.
Yok Artık tabii canım, ne özrü.
müdürüm.
Olur bir yanlışlık herkese.
Vay şerefsiz. Ben ortaya koydum. İkinizden biri alsın işte. Adaletten kaçmak bu kadar kolay hale geldi mi ya?
Adaletten kaçmak? Ya olmayan bir şeyden kaçılmaz ki. Ah, ah damat, ah sen gelmiş burada beni almaya çalışıyorsun. Sen daha kimden kız aldığını bile bilmiyorsun. Ben sana bir şey izlettireceğim. Git yukarıdaki odadan o benim son vizyon filmim var ya. Onu bir getirsene bak. Bir film izleyelim beraber. Sizi çok ilgilendiren bir film. Gerilim biraz. Komik yanları da var ama şey yapmayın yani. Çok sıkılma. Ben bir koptum film izlerken. <laughs> Sen, yani önden bilgisini veriyorum, sen şey yap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?